Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Hunger Games serimizin birinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda U- Utku var. Nasılsın Utku?
İyiyim. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Ee, ya, kanal U B D'nin değil yani. Gerçekten kanal benim. Ben sadece şimdi oynamak istemedim diye U B D'ye vermek istedim.
Zon seksen beş abi. Abi rotam var abi.
Biraz sesli konuşalım. Ha, bir dakika var, iyi.
Bir dakika bekleriz abi. İyidir abi. Ne haber abi?
İlk ortadan bir şey, kılıç falan alıp rotaya gidelim.
Arkadaşlar şöyle e, etrafımızdaki blokları kırınca bazen V I P itemi veriyor.
Bak bir skinimizi de gösterelim tam. Envantere bir girsene.
Gördüler başta. Başta gördüler.
Belki tam görmeyenler vardır.
Arkadaşlar bak Türk var ama team olmayacağım çünkü videodayım.
Aynen.
Bir dakika olmuş.
İkiye çekebiliriz. Mal niye duraklattın?
Devam et.
Arkadaşlar belki ikiye çekebiliriz.
Güvenemiyorum.
Süre yeterse tabii.
Başlıyor.
Daha on, on beş dakika sınırını geçmedik. Daha kanal yeni. Ayrı mata. Ya yemeği unuttun.
Dur. Sömürdüler.
Oo, full set. Rota rota.
Kaç kaç kaç. Arkadaşlar ben burada bu Zone seksen beş map'inde bir rotam var. Müthiş chestler var.
Oo, bak derileri alma, derileri alma. Abi ayakkabın nerede?
Öyle bir şey var mı? Sıçayım, laga gitti ya. La kılıç.
E taş kılıcı al. Geldi geldi geldi, itemlerin geldi galiba.
Başkaları aldı. Hayır. Gelmişler herhalde.
Gelmedi. Geçme chest sakın. Ah tamam. Ekmek ekmek. Ya oğlum derileri bırak, ekmeğe bak ya. Netini bırak, internete bak gibi bir şey.
Arkadaşlar şu gördüğünüz yerde de iki tane chest var.
Sonra bir de suyun içinde olacak sağdaki.
Geminin içinde.
Her neyse. Biraz yaklaş.
Abi chest'e girin.
Hemen.
Oo.
Oğlum.
Şurada da chest var.
Bir sürü itemlerim var. Boş boş itemi ne yapacaksın? Ha, setini giy, setini giy.
Abi dur abi.
Düzgün bir set giy oğlum. Adam gelecek, adam gelecek.
Abi dur abi.
Adam gelecek, çık.
Tamam.
Kaç tane?
Kaç. Kaç la kaç.
Abi ben sana demedim mi ya?
Kaç la. Götürün zoruyla la.
İlk videom.
Kaç. Kaç.
Gerçekten. Hayalim bilgisayarda Burak oyundayla falan ay şey Wolvert'ta falan video çekmek biraz saçma ama.
Güzel bir ay.
Gidiyorlar mı acaba?
Benim bir tane arkadaşım var. Adını şimdi vermek istemiyorum. O şey gereksiz oda falan böyle birleşmişler, video çekmiş.
De tabii alabiliriz.
Abi ayakkabın nerede?
Laga gitti.
Ee, o elini envanterini düzenlesene bir elini ya.
Dur ha şunun içine chest.
Şu camın dışına çıkmayı denesene. Ben arada bir çıkıyordum böyle aynı anda kırıyorum.
Metten atar ama. Metten atarsa sıçarız ama.
Küfür etme.
Küfür dediğim o değil ki.
Gerçek küfür aslında ederim ama. Neyse.
Şimdi ne bu kadar var oğlum?
Düzgün bir set giy hemen. E, setin tamam. Envanterini düzenle. Ha, eline en başta bir baltayı al. Ayrı. Ayrı balta, ayrı balta.
Da böyle bu daha iyi.
Ee.
Dur şeyli vuruyor demir. Şimdi abi laga git.
Heh. Tamam, daha yemek var.
Yok. Bir, iki,
Pişmiş. Pişmiş şey var ya. E, pişmiş et var.
ne var?
Bak. Heh.
Dur yiyelim.
Ekmeği ye. Tavuk ye, tavuk daha çok veriyor. Tavuk daha çok veriyor.
Chest buldum.
Abi yemekten başka bir şey almıyor ya. Taş kılıcı ne yapacaksın ya? Depo var, depo.
Gerek.
Git diamond kürekle vur ya. Ayakkabı.
Ayakkabı hem de iron. Buraya ne alalım?
Ya patates var.
Geldi abi.
Git tavuk ya, tavuk çok veriyor. Ay veya patates ya, patates. Tamam bırak. O yedi yedi bırak bırak. On patatesimi bitireceğim. Şurada biri vardı galiba.
Olsun.
Herhangi.
Deathmatch'e kalırsak atarız videoyu. Doğru chest gördüm.
Aynen.
Bir tane chest.
Aa, chest dedik, chest çıktı.
İki tane. Oo.
Oo, başlık, ayakkabı. Yemekleri al çık ya. Abi chest'in tam aşağısına baktın mı?
Baktım.
Tamam. Böyle bir tane var. Aynı bu şekilde. Abi yeni rotalar bulduk.
Oo.
Oo, aynı set.
Iron set.
Ya chest plate eksik. Başlık başlık.
Chest plate. Daha doğrusu şunları da alalım.
Yemek.
Başkaları almaz.
Aa, ya oğlum deriyi ne yapacaksın?
Abi başkaları alamaz. Almaz.
Başkaları bunu görmez. Git o zaman deriyi falan suya at.
Sonra gelir bizi keserler.
Deriyi falan suya at. Su, suyu görmezler.
Beş dakika oldu arkadaşlar. Hala yemek yok.
Abi suda falan görmezler ya.
Domuz eti yiyor bir de ya.
Hristiyan mısın oğlum sen? Abi bak oğlum.
Tövbe de lan.
Şimdi bir tane on numara adamı keseceğiz. Alamayacağız itemleri. Gelecek biri bizi kesecek, sonra kalacağız ortada. At bari bu. Bak derileri suya at.
Sıçtır git çocuk.
Gel lan şunları.
Hayatımda en sevdiğim şey madende çıkmaz yolu oluyor ya. O kadar gidiyorsun. beş dakika gidiyorsun gidiyorsun bir bakıyorsun hiçbir şey yok, çıkmaz yol, geri dön.
Bu habire acıkıyor ya.
Oğlum patates yeme, patatesini bitireceğim. Tamam git başka yemek al oraya.
Bitsin.
Ha, havuç al. Tamam bu şimdi zaten canımızı da doldurur.
Arkadaşlar e, Minecraft Pocket Edition'ı Android Oyun Kulüp nokta com'dan indirebilirsiniz. on üç sürüm arkadaşlar. Bilginiz olsun.
on bir olsaydı bak. Biz şimdi normalde hepimiz bir arada
Abi on bir olunca çok laglı oluyor ya.
hepimiz bir arada böyle oynuyoruz. Diyelim ben U B D'yi gördüm ya. Kesmek istiyorum. Bu chest'e girdik.
Bir daha belki yenilenmiştir. Bak demedim ben.
Oo, oğlum, boş boş sistemleri alma ya. Bir sürü taş kılıcın var. Kimse görmez. Diyelim ben neyse ben diyelim U B D'yi kesmek istiyorum. on bir sürümünde U B D eğilemiyor. Ama on üçün avantajı direkt eğiliyor, saklanıyor ve üstünden geçip falan yerin altındaysa.
Abi o chest. Chest gördüm abi chest.
Canımızı da fullledik bu arada.
Şu an nasıl çıkabilirim?
Bak bloğu kırarak geç. Sonra ileriye bas hemen. Hatta basılı tut ileriye. Basılı tut, basılı tut. Abi ileriye basılı tutarak çıkacaksın.
Abi şurada bir yol olması lazım.
İleriye basılı tutarak çıkacaksın.
Ben demedim mi abi ya? Burada deneyeceğim.
İleriye basılı tut, kır.
Dur.
Kırarak ileriye basılı tut. İleriye basılı tut bak. Merdiven, ha, bas. Bas bas basılı tut, basılı tut çabuk. Oğlum zıplama bak, basılı tut o çıkar.
Abi en iyisi ben oradan chest açabilirim.
Abi sen çıkamıyorsun ya. Altta kapı mı var?
Şurada.
Altta kapı gördüm galiba.
Yok.
Bak dön, şurada sağda bir şey var. Kapı gibi. Bakalım bir. Ha. Aa, şurada olabilir.
Boş boşuna F K getiriyorsun. Adam gel lan buraya.
Aa, git Ces ces.
Trek. Orada. Adamlar ki.
Abi yeni chestler bulduk.
Keseriz sizi lan. Gelin lan trekler.
Heh, bir de bir bakıyoruz iron set, iron kılıç yok.
Gelsin. D C varsa da D var.
Yemek.
Dur bir bismillah. Timler var ya.
Tamam tamam elini çek, elini çek.
Timler oğlum.
Heh, gitti bir tane boşa.
Gitsin ne olacak?
Ortada chestler yenilendi.
Aa, deathmatch.
Yemek al, yemek al, yemek al.
Adam itemlerini boşaltmış.
Kaç. Kes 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 kes. Kes kes kes.
Vur lan, vur lan trek.
Lava atla, lava atla, lava atla.
Kesme. Sıçarım senin ağzına. Kestim.
Ya abi ya.
Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Çok iyi oynadığımıza eminim. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. İyi günler ve iyi oyunlar.